Omuzda geziyor, kimiyle çay servisine çıkıyor, kimiyle de Beşiktaş maçına gidiyor. Yozgat'ın Bahadın beldesinde bir kafede yaşayan iguana Ökkeş hem mahallenin hem sosyal medyanın yıldızı oldu. Yaklaşık bir buçuk yıl önce İstanbul'dan getirilen Ökkeş, kafe sahibi Güner Öztürk'ün omzunda yeni hayatına başladı. O günden bu yana da beldenin en tanınan ismi oldu. Kafenin garsonunun Ökkeş'le de bir hayli arası iyi. Müşterilere çay servisini bile bazen omzunda onunla yapıyor. İlk başta tedirgin olanlar kısa sürede bu sevimli misafire alışıyor. Özellikle çocukların ilgi odağı olan Ökkeş fotoğraf çekinmek isteyenlere gün boyu poz veriyor. Hatta onu görmeye çevre illerden ve ilçelerden gelen bile var.